Maç günü devam ediyor değerli izleyenler. Alanyaspor Galatasaray maçına artık sayılı dakikalar kaldı ve biz de maçı on birler üzerinden konuşmaya devam ediyoruz. Onur, Galatasaray'ın on birine baktığın zaman hangi isimler bugün performans anlamında öne çıkarsa Galatasaray'ın Alanyaspor karşısındaki e, yani Galatasaray'ın, onu şöyle ifade edeyim, Alanyaspor daha rahat geçmesi mümkün olur sence? Hangi isimlerin daha fazla e, performans anlamında parlaması gerekir?
Önce şunu söyleyeyim. Az önce Alanya'nın dizilişini tahmin etmeye çalıştık. Yani kim nerede oynayacak?
Evet.
Üçlü oynuyormuş galiba Alanyaspor.
Arkadaşlar Galatasaray'ın ilk on bir.
Yani orada Arit Lima Fatih savunma üçlüsü olacak büyük ihtimalle.
Muslera, Franco, Sanders, Abdülkerim, Eren, Lamina, Torreira, Sara, Morata, Barış, Osimhen.
Yusuf ve Hadergjonaj da kanat bek olarak oynayacak anladığım kadarıyla. Evet.
Corendon Alanyaspor'un Galatasaray maçı ilk on bir.
Cordoba Sporar iki dokuz ileride. Yani onu söyleyelim. Yani üçlü oynayacakmış gibi duruyor sanki Alanyaspor.
Ertuğrul, Hergücan, Lima, Alıcı, Erkovic, Barko, Rodrigo, Cordova, Efecan, Yusuf, Sporar.
E, bence en kritik oyuncu Morata. Neden? Çünkü Galatasaray son dönemde zaten Okan Hoca'nın sistemi bir bağlantı oyuncusu istiyor mutlaka. Yani hep kullandı Okan Hoca bağlantı oyuncusu.
Arkadaşlar birazdan zaten maçından size böyle yayınlayacağım.
Yani Mertens olmadı, Kerem'i denedi orada. Kerem olmadı, e, orada Zaniolo'yu kullandı.
Hemen videomuz bitiyor.
O olmadı, başkasını
Birazdan.